Evet efendim, Sayın Uysal, sizinle başlayalım. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Bakü'de zafer kutlamaları esnasında bir şiir okudu. Bu şiir aslında hiçbir şekilde İran'a bir mesaj vermiyordu. Fakat İran biraz alınganlık yaptı diyebiliriz. Bunun perde arkasını konuşalım sizinle. Tabii İran yanlış anlaşmalar giderildi açıklamasını yaptı sonuç olarak geldiğimiz noktada. Fakat karşılıklı açıklamalar yapıldı, bir gündem oldu. Siz nasıl yorumladınız?
Ben İran'ın gerçekten buradan dana altında buzağı aramak diye bir lafımız var. Böyle bir tavır sergilediğini düşünüyorum. Yani tamamen Azerbaycan'ın sevincini, Karabağ'ın sevincini paylaşan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın okuduğu bir şiir. Yani şiirlerde, edebiyatta biraz mübalağa olur, biraz duygu yüklü olur vesaire ama bunun İran'la hiç alınacağı bir tarafı yoktu ve ciddi bir burada çarpıtma söz konusu. Hem İran'daki seçimler, hem Biden, hem yani yeni döneme hazırlık gibi bir şekilde okunabilir. Bence esas İran burada kaybeden taraf olduğu için aslında biraz böyle bir hırçınlığı var. Hani Azerbaycan mücadelesinde Karabağ'a hiçbir zaman destek vermedi İran.
Hangi yönden kaybeden ülke?
Hatta tersine Ermenistan tarafında durdu. Ve bu son mücadelesinde de artık iş bittikten sonra biz Azerbaycan'ın hakkını tanıyoruz vesaire gibi açıklamalar yaptı ama hem savaş esnasında hem daha sonraki resimde aslında İran ters köşe oldu. Aslında yanlış tarafta durdu ve bunun zararını görecek tabii, görüyor da. Neden? Çünkü burada kazanan Azerbaycan oldu öncelikle ve Türkiye oldu. Türkiye bunu desteklediği için bütün hem İslam dünyasında hem Türk dünyasında ciddi bir sempati topladı. Sempatiyle kalmaz bu. Aslında bir yandan da Orta Asya'ya açılmak için İran'da bypass edecek şekilde yeni bir koridor açılıyor. Yeni bir dinamizm Kafkaslara geliyor. Rusya da biraz belki kaybetti denebilir ama Rusya bu Fransa'nın ve İran'ın payından toparlayarak aslında yani eşitledi Rusya. Çok kaybeden olmadı. Ama özellikle Batı, Fransa, Ermenistan'a destek verenler de buradan ciddi kayıp halindeler. Ve İran'ı kaygılandıran da bu. Yani Türkiye'ye, Türk tırlarına özellikle her geçişte ciddi vergiler uyguluyordu. Gümrük vergisi veya işte petrol işte sebebiyle siz ucuz petrol alıyorsunuz diye ama hani sonuçta sen petrol satan bir ülkesin, petrol satmışsın. Hani oradan 500 dolar gibi o fiyat, yani rakamlar değişiyor ama gerektiğinde böyle zorluklar çıkaran, hani tamir var deyip 2 hafta gümrüğü kapatıp tırlarımızı, bizim tabii ticaretimize tırlarımızı durdurarak Orta Asya ticaretimize engel olmaya, yavaşlatmaya çalışıyordu. Şimdi bu kozu elinden alınıyor, kalkıyor. Çünkü Karabağ'dan yeni bir hat açılacak. Yani devam eder tabii o hattın inşa edilmesi zaman alır ama böyle stratejik kayıpları da var İran'ın. O yüzden huzursuz. Yani bir de tabii Kendi bugünkü meclis tartışmalarında da hani Fars milliyetçileri Türkiye eleştiriyorlar, belki saygısız derecede eleştiriyorlar ama oradaki aklı selim milletvekilleri ki bunların içinde Türk milletvekilleri veya diğerleri de vardır. Burada İran'ın yanlış yaptığını, aslında Azerbaycan tarafında durulması gerektiğini de söylüyorlar. Bu da hani kendi aslında hatalarını biliyorlar ama işte belki en son bu nükleer bilim adamının öldürülmesine veremediği tepkiyi, İran biliyorsun biraz ağıtlar ülkesidir. Böyle biraz mağduriyeti çok sever.
Evet.
O veremediği tepkiyi çünkü Biden'a kadar bir gerginlik istemiyor. Yani bu aslında ciddi bir hamle İsrail tarafından.
Hı hı.
Trump ambargolar getiriyor. Bu tepkiyi sanki dostlarından çıkarır gibi hani böyle dışarıda kızıp akrabalarına, ailesine sataşan bir insan gibi. Bu doğru değil ama. Yani insanın dostlarına daha müşfik ve samimi olması lazım. Daha yumuşak olması lazım. Düşmanlarına sert olması lazım. İran'da maalesef biraz tersini görüyoruz.
Peki o halde bu duruma yapay ve suni bir gündem diyebiliyoruz değil mi hocam?
Tabii kesinlikle yapay bir gündem. Yani gerçekle uyuşmayan bir gündem. Yani durumu yansıtmayan ve yapıcı olmayan bir gündem. Yani aslında.
Peki o halde Sayın Bayraktar'a sormak istiyorum. Oluşan bu yapay ve suni gündem kapsamında 3 argüman öne çıkıyor şiir gündemine dair. Birincisi, İran Fahrizade suikastını kendi kamuoyuna açıklayamadı, bir algı oluşturamadı. Bunun için böyle bir suni gündeme gitti diyenler var. İkinci bir argüman olarak Türkiye'nin Güney Kafkasya'da artan jeopolitik etkinliğinden rahatsız İran diyenler var. Üçüncü bir seçenek olarak işte Biden'la birlikte yeni döneme hazırlık yapıyor diyenler var. Çeşitli yorumlar Sayın Bayraktar. Belki siz de buna farklı argümanlar ekleyeceksiniz. Bu parçaları bir araya getirdiğimiz zaman siz hani hep köklü bir devlet geleneğinden bahsedilir ya, bir devlet aklı görüyor musunuz bu gündemin içinde efendim?
Yani tabii aslında burada İran tarafının ve bana göre hemen hemen herkesin odaklanması gereken konu şiir değildi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu altılı bir Kafkasya, Güney Kafkasya Birliği ya da işbirliği sözleri bence çok daha önemliydi. Bence biraz bundan rahatsız olan çevreler var ve bunu biraz perdelemeye çalışıyorlar. Çünkü bu öyle bir konuşmaydı ki Sayın Cumhurbaşkanı ifade ettiği, masaya davet ettiği ülkeler tabii ki Rusya, Gürcistan, Azerbaycan, Türkiye, İran ve Ermenistan.
Evet.
Yani burada aslında bu konuşma bir barış konuşmasıydı.
Evet.
Fakat bunu gölgelemek isteyen çevreler meseleyi sulandırdılar ve bu şiir meselesini öne çıkardılar. Ben özellikle tabii Fahrizade ile ilgili saldırının İran'da doğurmuş olduğu etkiyi biraz herhalde kapatma isteğinin ön planda olduğunu düşünüyorum. Bir de bu tabii şu an izlediğimiz görüntüler gerçekten inanılmaz. Tarihi çok büyük, bir tören bu. İnanın yani belki 100 yıl sonra insanlar dönüp burada ne olduğuna bakıp değerlendirecekler. Çok çok hayati bir buluşmaydı. Tabii bunun verdiği rahatsızlık var. Burada Türkiye'nin bölgede etkisini arttırması tabii ki İran'ın yani az önce Sayın Ahmet Hocam'ın ifade ettiği gibi İran'da bazı çevreleri rahatsız etti. Oysa ki yani Türkiye burada bir sorun vardı, bir Karabağ meselesi vardı, bir anomali vardı. Bunun ortadan kalkmasına destek oldu ve Kafkasya'nın ve bölgenin istikrarı açısından bence son derece önemli bir adım atılmasına yardımcı oldu, destek oldu. Bunun üzerinden yürümek yerine İran burada, özellikle İran'ın radikalleri ve şuna da katılıyorum, Amerika geliyor diye bir hazırlık var. Yani o çevreler şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik yapılacak her olumsuz hareketten medet umanlarla birlikte hareket ediyorlar. Yani bu da bir realite. Ama yani ben orta uzun vadede Türkiye'nin tavrıyla, işte az önce Ahmet Hocam çok yapıcı bir değerlendirme yaptı. Bunu izleyen İranlılar da vardır kuşkusuz. Yani Türkiye'nin tavrı aslında bu. Türkiye iyi ilişkilerden yana, işbirliğinden yana. Dolayısıyla bunun bu şekilde perdelenmesine izin vermek bölgenin çıkarına değildir. O açıdan İranlı yetkililerin de zaten bugün İran Meclis Başkanlığı heyetinin sözcüsü de pozitif bazı değerlendirmeler yaptı. Bu meselenin derinleştirilmemesi gerekir. Çünkü eğer Türkiye-İran ilişkilerinde bu dosyalar açılırsa o zaman iş başka noktaya gider ve Türkiye'nin de konuşacağı çok şey olur. Bunu da hepimiz biliyoruz tabii ki.
Peki Sayın Uygur'a dönmek istiyorum. Efendim, şiir gündeminden çıkarak da bu konuyu değerlendirebiliriz. Özellikle Sayın Bayraktar vurguladı. Bakü'deki o zafer kutlamaları gerçekten çok tarihiydi, çok heybetliydi ve çok güzel anlar yaşadık iki devlet, tek millet olarak. Bir gövde gösterisi olarak da belki değerlendirilebilir ve İran rahatsız oldu. Peki biraz daha geriye gittiğimiz zaman Karabağ operasyonu esnasında diğer saygıdeğer konuklarımızın da vurguladığı gibi İran kimi desteklemişti? Bunu hatırlayalım. Biz bu soruyu o günlerde tartıştık stüdyolarımızda, programlarımızda, medyamızda. Çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliyoruz ki Ermenistan'ı destekledi, fiili destek yapma gayretine girdi hatta. Sonuçtan rahatsız mı İran? Bilmiyorum, pişmanlıkları var mı? Ne dersiniz? İran Ermenistan'ı neden destekledi? İran'ın Ermenistan diasporasından bir beklentisi olabilir mi? Politik pozisyonunu nasıl değerlendiriyorsunuz İran'ın efendim?
Evet, zor sorular tabii. Kolay cevapları yok. Yani İran, şunu bir netleştirmek lazım. Çok net bir şekilde Ermenistan desteklemedi. İran'la ilgili en önemli konulardan biri aklımıza tutmamız gereken, rejimin tabii ki bir takım sınırları var, kırmızı çizgileri var. Ama bu kırmızı çizgilerin içinde kalındığı zaman çok farklı seslerin çıkabildiği bir ülke. Kendi içinde çok sesliliği var. Bugün Ahmet Hocam'ın da dediği gibi mecliste gördük. Bazıları Türkiye Cumhurbaşkanı'na ağza alınmayacak ifadelerle saldırırken Fahrizade suikastinde Netanyahu'dan daha etkili olduğunu Cumhurbaşkanı'nın böyle iftiralarda bulunurken diğer taraftan da yine Türkiye'nin pozisyonu öven, Zarif'i çok ağır eleştiren milletvekilleri vardı. Ermenistan konusunda da böyleydi. Aslında temel çelişki de burada yaşandı. Yani İran'ın bir ezberi vardı Karabağ işgaliyle ilgili. O ezber neydi? Rusya buradaki dengelerin bozulmasına izin vermez. Türkiye dengelenecekse Rusya bunu dengeler. Ama Rusya'nın herhangi bir sebepten dolayı bu krize müdahil olmaması erken safhalarda İran'daki tartışmaları çok alevlendirdi. Çünkü biliyorsunuz İran'da ciddi bir Azerbaycanlı nüfus var, Azerbaycan Türk'ü nüfus var. Ve Azerbaycan'daki her olay, bu Araz şiirinin bu kadar neden heyecan yarattığını sorguluyoruz ama Araz şiiri sınırın iki tarafında, Araz'ın iki tarafında da Azerbaycan halkı tarafından bilinen, okunan meşhur bir şiir. İran'ın çok derin yaraları var. Bunlara en ufak bir ima bile, o günkü o görkemli törende tören sunucusunun Tebriz'e atıfta bulunan cümleleri var. Cumhurbaşkanı'nın konuşma metninde bu yok ama İran'da İran şehri milliyetçiliği diye tanımladığımız Zarif'in etrafında kümelenen aşırı Fars milliyetçilerinin ciddi hakimiyeti var, özellikle Dışişleri Bakanlığı'nda. Zaten bu krizin nereden çıktığına bakarsak buradan çıktı. Zarif'in o çok çirkin tweetlerinden çıktı. Doğrudan Cumhurbaşkanımıza hedef alan, Zarif'in o diplomatik kimliğine yakışmayan tweetleriyle olay bir anda alevlendi. Tabii Zarif bunu niye yaptı? Buna baktığınız zaman birkaç sebebi var. Zarif birincisi olarak Cumhurbaşkanlığını oynuyor. Önümüzdeki dönem yaklaşık 9 ay sonra yapılacak Cumhurbaşkanlığına aday olmak istiyor. Burada bir milliyetçi dalga yaratarak, İran'da şu anda biliyorsunuz milliyetçi dalganın geçerliliği var. İslami idealler öyle veya şöyle kullanıldı, yıpratıldı. Fazla bir artık alıcısı yok. Ama bu Fars milliyetçiliğinin, yine bugün röportajı vardı Zarif'in, 13-15 bin yıllık bir medeniyetten bahsediyor. Hatta insanlar dalga geçmiş ya. Şah bile 2500 yıllık törenleri yapmıştı. Bu ne ara 15 bin yıla çıktı falan. Ama bunun bir alıcısı var. Burada oynadı Zarif. Başka bir açıklaması olamaz bunun. Ertesi günü İran gazetelerinin hepsinin aynı manşetlerle çıkması. Ki biliyorsunuz şiirde gerçekten herhangi bir ima yok İran'a. Cumhurbaşkanı da tanıyorlar. Yani bizim Cumhurbaşkanımızın ne kadar açık sözlü olduğunu en iyi İranlılar biliyor. Gerektiğinde İran da en sert perdeleri eleştirdi. Ama burada Zarif ve ekibinin kışkırttığı, ateşlediği bir fitil var. Ve daha sonra bu milliyetçilik köpürtüldüğü zaman herkesin sörf etme isteği var. Bugün adı geçen milletvekili işte Bigaş, sorumsuz, hemen her konuda işte Ruhani de çok sert eleştiren, böyle Bulanık suda avlanmaya çalışan bir milletvekili ortaya çıkıyor. İşte herkes kendince bir milliyetçilik gösterisi yapıyor. Onaylamayan bugünkü bildiriyi çok sayıda milletvekili var. Kalibaf yönetmedi meclisi bu hassasiyetleri bildiğinden meclis başkanı. O da önümüzdeki dönem Cumhurbaşkanlığı adaylarından. Dolayısıyla bu iç mücadele var ama bunu bize yansıtmaları çok kötü. Eğer Biden'la anlaşacağız, biz yeni bir anlaşma yapacağız. Eğer Türkiye'ye ihtiyacımız yok gibi düşünüyorlarsa yanlış yapıyorlar. Türkiye'nin dostluğu çok değerlidir. Ben bugün konuştuğum İranlı muhataplarıma da dedim. İran 40 yıldır yaptırımdadır. 40 yıldır Türkiye Meclisi'ne en az belki 50 partiden milletvekili girmiştir. Yüzlerce, binlerce belki milletvekili. Tek bir milletvekili biz Amerika'nın, Avrupa'nın İran'a yaptığı yaptırımları destekliyoruz, iyi oldu dememiştir. Ama bugün ne yazık ki bir İranlı milletvekili İran Meclisi'nden bunu söyleyebilmiştir Türkiye'ye karşı. Dolayısıyla İran'da ne yazık ki bu tür sorumsuz sözler çıkıyor. Hocalarımın da belirttiği gibi burada Fahrizade suikastı var, burada başka meseleler var. Bugün aynı gün, bu açıklamaların yapıldığı gün Ruhullah Zem, çok ünlü bir İranlı gazeteci idam edildi. Kamuoyunun dikkatini başka yönlere çekmek var. Bizim büyükelçimizin İran dışişlerine çağrıldığı gün Fransa, Almanya büyükelçileri de çağrıldı bu Ruhullah Zem idamı ile ilgili. Dolayısıyla bir taşla birkaç kuş vurmaya çalışıyor Zarif. Ama benim gördüğüm yurt dışındaki Fars milliyetçileri bile, önemli isimler, önemli akademisyenler Zarif'e ne yapıyorsun? Bu şiirde hiçbir şey yok. Yani bu şiir folklordur, artık halkın kültüründe yer etmiştir tarzı çıkışları var. Bence Zarif geri adım atacaktır bu krizi ortaya çıkardığı için. Benim gördüğüm Türkiye Cumhuriyeti'nin de zaten sözcülerin gerek Fahrettin Altun olsun gerek AK Parti sözcüsünün son derece seviyeliydi. Bugün mecliste bunun yine gündeme gelmesi belki Türkiye'de tepki çeker ama ben kısa vadede bu krizin hafifleyeceğini düşünüyorum doğrusu.
Evet. Peki. Hocam özellikle şu çok tartışılıyor. İran'ın tam devlet ismi nedir? İran İslam Cumhuriyeti, öyle değil mi?
Evet.
Yani üst kimlik olarak din temelli bir anlayış beklenir. Fakat pratiğe baktığımızda böyle bir anlayış varsa eğer Karabağ zemininde Azerbaycan'ı, kendi dindaşını gönülden her anlamda askeri, siyasi, psikolojik, kültürel her anlamda desteklemesi gerekirdi. Fakat olmadı.
Evet.
Bu defa şu soru devreye giriyor. Yani üst kimlik milliyetçilik mi? Nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Böyle bir damar varsa eğer bu durumda şunu tetiklemez mi? 35 milyon Azerbaycan Türkiye yaşıyor. Takribi İran'da ayrılıkçılığı tetiklemez mi bu durum? Nasıl bir denge gözetiyorlar?
Yani çok ilginç bir test oldu bu İran için. İran aslında İslam Birliği fikriyle başladı. Hümeyni zamanında bu İslami vurgu daha fazlaydı. Ama giderek özellikle İran-Irak Savaşı'nın etkisiyle milliyetçiliğe doğru, mezhepçiliğe doğru kaydı. Yani ikisi beraber Şiilik ve Fars milliyetçiliğiyle harmanlanan, sentezlenen bir anlayışa doğru kaydı.
Yani Karabağ bunun bir testi oldu mu?
Karabağ orada hangisinin evet kaldırmadı aslında.
Perdeyi kaldırdı mı?
Hani dedik ya ikili bir kombinasyon oldu burada. Şiilik ve mezhep ve işte milliyetçilik. Karabağ aslında mezhebin de geri planda olduğunu gösteren, çünkü Azeri kardeşlerimiz çoğu Şii'dir ve hani bununla biz bir sorun yapmayız.
Evet. Evet.
Yani bu hep sonuçta Müslüman olarak kardeşiz.
Hı hı.
Ama hani mezhebin değil, milliyetçinin önde geldiğini gösteren, stratejik çıkarlarının, devletin çıkarlarının, insanların yani komşusunun, din kardeşinin, mezhep kardeşinin hakkını da geri plana atacak bir mantıkla yaklaştığını gösteriyor. Bu da ilginç bir test açıkçası. Yani milliyetçiliğin aslında daha fazla öne çıktığını gösteriyor.
Hı hı.
Her ne kadar Şiiliğin hamisi vesairesi gibi bütün Şii dünyayı arkasına almaya çalışan bir tarafı da var. Hani Irak'ta, Suriye'de, yani Pakistan'dan, Hindistan'dan bile Şiileri toplayıp getiriyordu ama burada özel olarak belki milli çıkar, milli hevesler veya böyle bir bakış açısı öne çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu da milliyetçilikle daha fazla hani yoğunlaşan, yoğrulmuş Fars milliyetçiliği öne çıkıyor.
Fars milliyetçiliği öne çıkıyor diyorsunuz. Peki bu oradaki Azerbaycan Türkmenlerine nasıl yansıyor? Sosyal psikolojiyi nasıl etkiliyor sizce?
Tabii bu onların kopuşuna, onların rahatsızlığına yol açar. Bu kendileri için de iyi bir şey değil.
Uzun vadede, değil mi?
Yani böyle Azeri, işte İran Azeri Türklerinin, Azerbaycan Türklerinin, Azeri lafını da aslında açmak lazım. Bunu oradaki kardeşlerimiz, soydaşlarımız çok sevmezler. Yani Türkleri ayrıştıran farklı farklı kategorilere biz hani Türküz derler.
Evet. Evet.
O yüzden hani Azerbaycan Türkü demek belki daha mantıklı, en doğrusu.
En doğrusu. Biz de o şekilde tanımlıyoruz.
Evet, yani öyle tanımlamaya çalışmak lazım, dilimize oturdu ama hani onlar ayrı bir millet değil.
Evet.
Ta Türkistan dediğimiz Çin'e kadar varan bir bölge.
Hı hı.
Yani bütün Türk unsurlarıyla işte Azerbaycan'dan Türkmen, Kırgız hepsi bir anlamda aynı soyu birbirini anlayan şeyler.
Bazı kavramlarımızı güncellememiz gerekiyor.
Evet, yani güncellemek belki hassasiyeti biz hani buradan biraz kolay kullanıyoruz ama oradaki insanımız biraz şey yapıyor, buna alınıyor olabilir.
Dili güncellememiz gerekiyor.
Biz yani Türk'üz, bizi ayrıştırmayın gibi bir anlayışla yaklaşıyorlar.
Evet.
Hani Azerbaycan Türkleri var, bu zaten bilinen bir şey. Bunu kendileri de söylüyor. Bunların aslında biraz güvenin sarsılacağı, yani Zarif'in bu çıkışı aslında hani Azerbaycan'ı her ne kadar resmi politikalar dışlayan, yardım etmeyen, olumsuzlayan bir şey olsa da sevinmek istediği bir ortamda, sevindiği bir ortamda siz bu işin ana kahramanına saldırmanız aslında ters milliyetçiliği, yani bir etki tepki şeyini kendilerine zarar verecek bir şey ve Türkiye burada hiçbir kastı olmadığı halde aslında yani Türkiye'nin yapmak istemediğini kendileri yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani bu yanlış politikaların bence yansıması ve yan etkisi diyebiliriz.
Hı hı.
Yani bunu hesaplamaları lazım.
Evet.
Bu da bence Yıkıcı olur. Kendileri açısından zararlı bir şey olur.
Evet. Sayın